Sevgili din kardeşlerim ve sevgili izleyiciler, bugünkü konumuz Paulus ve Vahiy bölümü. İncil'deki Vahiy bölümü son kitaptır. Vahiy bölümünü Patmoslu Yuhanna yazmıştır. Patmoslu Yuhanna Yudea Christ'tir. Yani Yahudi Hristiyanlarından. Musa'nın yasasına sahip çıkan ve İsa'yı peygamber olarak kabul etmiş bir Yahudidir. Ve kendisinin vahiy bölümünü okursak Yeni Babil'den bahsediyor. Babil, biliyorsunuz eski ayette Babil'den bahseder. Tek şunu unutmamamız gerekir ki eski Babil yok artık. Yeni Babil var. Ve bu yeni Babil kim? Bunu araştıracağız. Bir yerde de şeytanın havrası diyor. E, Patmoslu Yuhanna vahiy bölümünde. Bu şeytanın havrası kim? Onu da araştıracağız. Unutmayalım ki hem İbranilerde hem Petrus'un bazı mektuplarında Paulus'a ağır ithamlarda bulunur. Yani Musa'nın yasasını terk ettiğinden bahsedilir ve bu yönde ona kızılır, kızarlar. Mesela Yakobus ağır eleştirir. Yakobus kimdir? Hazreti İsa'nın anne tarafından erkek kardeşidir. Burada gördüğünüz Vahiy bölümü on yedi sekiz. Alnına şu gizemli ad yazılmıştır. Büyük Babil, dünya fahişelerinin ve iğrençliklerin anası. Kadının kutsalların ve İsa'ya tanıklık etmiş olanların kanıyla sarhoş olduğunu gördüm. İsa'ya tanıklık edenler kim? Bunu diyen kim? Yahudi Hristiyan, yani Yahudi İsa'ya inananlar. Yahudilerin içinden. Ve, ve bunların katledildiğinden bahsediyor. Kim tarafından? Babil orospusu tarafından. Yani ben Babil orospusu diyorum. Çünkü Almanlar da aynı kelimeyi kullanıyor. Die Hure aus Babylon diyorlar. Babil, yeni Babil. Bakalım kaç kere geçiyor Vahiy bölümünde. on yedi kere toplam geçtiğini okudum Wikipedia'da bu kelimenin. Şunu da söyleyebiliriz. İncil'de altı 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 var ya, o da vahiy bölümünden alınmadır. Bu altı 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 da Romalı Sezarlar için kullanıldığını söyleyen hem Hristiyan ilahiyattan hem de tarihçiler vardır. Yani şifreli Patmoslu Yuhanna altı altıyı Romalı, Roma'yı idare edenler için kullanıyor. Büyük hayvan diyor onlar için. Bunu alenen diyemez çünkü kendisi esaret altında.
Yani bir adaya hapsedilmiş, sürgün edilmiş kendisi. Bunu şifreli diyor. Ve bunu sayıya vurunca Sezar, Roma'yı idare edenlerin isimleri çıktığını söyleyen tarihçiler ve Hristiyan ilahiyatçılar vardır. Paulus isminin çok nadir olduğunu söylüyor Alman Wikipedia'sı. Ama Roma'da Patrizia dediğimiz bu Roma'da bir e, soylu bir aile, mesela Osmanlı'daki Köprülüzadeler gibi, yani bir paşa ailesi diyelim. Bunların ailesinde bu ismin rastlandığını söylüyor Wikipedia. İncil'i okursanız, e, bilhassa Paulus'un mektuplarını okursanız Roma'ya yakınlaştığını görürsünüz Hristiyanlığın. Zaten Paulus pagan insanlara, yani e, müşrik diyelim veya putperest olan, yani Romalı olan veya Yunan olan insanlara hitap ediyor Paulus. Hristiyanlığı onlara götürüyor. Bunlara götürürken tabii onların inançlarıyla Hazreti İsa'nın getirdiği mesajı harmanlaştırıyor kendisi. Bunu nerede görüyoruz mesela? Hazreti İsa vergi vermeyin derken e, tapınak temizlemesi var Hazreti İsa'nın. Bu para bozduranlar, vergi toplayanları bunları kırbaçlarken Paulus kendi taraftarlarına diyor ki Tanrı'ya olanı Tanrı'ya verin, Sezar'a olanı da Sezar'a verin. Yani hakkını verin diyor. Hatta o kadar ileriye götürüyor ki e, Romalılarda köle olan Hristiyanlara e, işte boynunuzu eğin, eğin, egemen oysa egemenliğini Tanrı'dan almıştır. Yani efendisinin ona yaptığı işkenceyi Tanrı'dan aldığı bir işkenceymiş gibi kabul etmesini söylüyor. Kölelerle ilgili bölümleri okursanız, yani hiçbir zaman e, Roma iktidarına karşı baş kaldıran veya e, bir yapılanmayı, bir oluşumu Paulus'un hiçbir zaman desteklemediğini, tam tersine Romacı bir yaklaşımı olduğunu okursunuz. Tabii ki burada hem Yakobus hem Patmoslu Yuhanna bir kere siyasi alanda Paulus'la aynı değiller. Bunların ikisi Roma iktidarına ve Roma'nın köpeği olan Herodes gibi Roma'da yetişmiş bir Yahudi bu. Ne kadar Yahudi? Bu da meşhur. Yani bana sorarsanız, sorarsanız Yahudiliği bir maske olarak kullanıyor. Roma'nın bütün e, egemenliğini orada güçlendirmek istiyor o e, İsrail bölgesinde. Bunlara karşı Petrus olsun, e, Yakobus olsun ve Patmoslu Yuhanna olsun. Yani Roma ile işbirlikçi olan hepsine karşı. Yani Roma ile işbirlikte dediğim Yahudilerin arasından Roma ile işbirlik halinde olanlara karşı bunlar. Ama Paulus bunlara karşı değil.
Paulus tam tersine Musa'nın yasasını kaldırıyor. Bundan dolayı hem Yakobus hem Patmoslu Yuhanna ağır ithamlarda bulunuyor. Bunu okuyacağız şimdi. Patmoslu Yuhanna nerede ne diyor? Ona bakacağız. Ona geleceğiz sonradan. Unutmayın ki Hazreti İsa Yahudilerin e, Romalıların hegemonyasından, sömürgesinden kurtulması için elinden geleni yapmıştır. E, Roma'nın gücünü o bölgede, yani İsrail bölgesinde kabul etmemiştir Hazreti İsa. Ama Paulus'un bunu kabul ettiğini hiçbir tarihçi, hiçbir Hristiyan teolog reddedemez. Çünkü Paulus kabul etmiştir. Hem yazılarında hem kendi etrafında olan cemaatini nasıl eğittiğini görürsünüz. Yani Romalaştırmıştır. Domuz etine izin vermiştir, sünneti kaldırmıştır, vergi verin demiştir. Köleyseniz Romalıların altında, acı da görseniz unutmayın ki o, o egemenlik, sana bu acıyı çektiren egemenlik Tanrı'dan geliyor demiştir. Aynen birebir bunlar yazar İncil'de. Bu vahiy bölümü üç. Üçüncü bab dokuzdan başlıyor. Bak şeytanın havrasından olanları, yani şeytanın havrasından bahsediyor. Yahudi olmadıkları halde Yahudi olduklarını ileri süren yalancıları öyle dere edeceğim ki gelip ayaklarına kapanacak, benim seni sevdiğimi anlayacaklar. Burada ne görüyoruz sevgili dinleyiciler? Bir kere çok büyük bir ithamda bulunuyor Patmoslu Yuhanna. Ne diyor? Şeytanın havrası diyor. Unutmayın ki o dönem kilise diye bir mabet yok. Musa'nın yasasının altında yaşayan İsa'yı da kabul edenler havralara gidiyor. Ama bir de Paulus var. Bunlar da aynı kilise tabiri daha yok. Onlar da buluşuyor. Onu, bunu unutmamanız, unutmamanız gerekir. Yani bugünkü strüktürü yok. Bugünkü tabirler o dönemde yok. Yani Patmoslu Yuhanna'nın yazdığı bu mektup döneminde kilise diye bir yapı yok. Tamam. Bunu nasıl ifade ediyor? Mesela kilise demesi için ne diyor Patmoslu Yuhanna? Havra diyor. Çünkü havrayı biliyor adam tek. Ama şeytanın havrası diyor. Sonra ne diyor? Yahudi olmadıkları halde Yahudi olduklarını ileri süren yalancıları öyle edeceğim ki gelip ayaklarına kapanacak, benim seni sevdiğimi anlayacaklar. Burada Yahudi olmadıkları halde Yahudi ayağına yattıklarını bir kişi, bazı kişilerin, yani Yahudi maskesi taktıklarını, Yahudi olmadıkları halde Yahudi gibi davrandıklarından bahsediyor. Bakalım Paulus ne diyor bu konuda?
Korintliler dokuz, bu Paulus'un mektubudur. yirmiyi okursak. Ben özgürüm, kimsenin kölesi değilim ama daha çok kişi kazanmayı kazanayım diye herkesin kölesi oldum diyor Paulus. Yahudileri kazanmak için Yahudilere Yahudi gibi davrandım. Bakın, Yahudilere Yahudi gibi davrandım. Aynı onu yapardı Paulus. Yani Yahudilerin yanına gittiği zaman e, domuz eti yemezdi, işte sünneti kaldırdığından bahsetmezdi. Onlara uyum sağlardı. Kendim ya, kutsal yasanın denetimi altında olmadığım halde, yani Musa'nın yasasını kabul etmediğim halde yine Yahudi gibi davranırdım diyor. Yasa altında olanları kazanmak için onlara yasa altındaymış gibi davrandım. Yani İsa'ya tabi olmayan Yahudilere karşı da bu ayağı, bu numarayı çekiyor Paulus. Tanrı'nın yasasına sahip olmayan biri değilim. Yani ben tek Tanrı'nın yasasına sahibim diyor yani. Ee, Mesih'in yasası altındayım diyor ben. Benim için Mesih'in yasası geçerli diyor. Ama Hazreti İsa da Musa'nın yasasına göre hareket ediyordu. O da başka bir konu. Buna karşın yasaya sahip olmayanları kazanmak için yasaya sahip değil değilmişim gibi davrandım. Burada da Musa'nın yasasına sahip olmayanların yanına gittiği zaman, yani Helenist veya Romalı kişilerin yanına gittiği zaman da yasa dışı olduğunu söylemiş. Öyle tavır sergilemiş. Güçsüzleri kazanmak için onlara güçsüz oldum. Ne yapıp yapıp bazılarını kurtarmak için herkesle her şey oldum. Bunların hepsi müjdenin payını payım olsun diye müjde uğruna yapıyorum. Şimdi sevgili arkadaşlar, yani Paulus'un Yahudilerin yanına gittiği zaman Yahudi gibi davrandığını, Yunan'ın yanına gittiği zaman da Yunan gibi davrandığı yazar eski İncil'lerde bu uzatmış yani. Bu Türkçe tercümesi, yani neye göre bunu <laughs> yapıyorlar ben anlamadım yani. Epey uzatmış, işi zora sokmuş. Ama eski İncil'leri okursak biz Alman İncil'lerini, orada Yahudi'ye Yahudi olurum, Yunan'a Yunan olurum diyor. Geçiyor yani. Bir cümlede yazıyor bunu. Bu bir, bir satır yazmış buraya. Şunu da unutmayın ki sevgili arkadaşlar, bazı Hristiyan e, misyonerler videolar falan yapıyorlar. Böyle çok sevgi, çok saygı dolu konuşuyorlar ya. Ama dilleri de, dilleriyle de Müslümanlar hep laf sokuyorlar. Neyi gördük arkadaşlar? Yahudi'ye Yahudi gibi gözüken şeytanın havrasından bahsediyor. Bir yapıdan bahsediyor Patmoslu Yuhanna. Bir yapı. Bildiğiniz gibi Paulus da bir yapı oluşturuyor o dönem. Ne yapısı bu? Yahudi'ye Yahudi olurum, Yunan'a Yunan olurum ve Romalaşan, Romalaşan bir cemaat oluşturuyor. Bildiğiniz gibi o kadar Romalaştırıyor ki sonra zaten Hristiyanlık dini Roma'nın içinde eriyor. Bir karman çorman, bir harmanlaşma oluyor. Eski mitolojiler, eski inançları katıyorlar. Hazreti İsa'nın maskesini önüne koyuyorlar. Yeni bir din doğmuş oluyor, Hristiyanlık. Bu Hristiyanlığın kurucusu, yani ana kurucusu, fikir yapısını oluşturan kişi Paulus'tur. Çünkü ne İsa'da, ne Petrus'ta, ne Patmoslu Yuhana'da, ne Yakobus'ta bir kere siyasi olarak Roma'ya zıt bunlar. Siyasi olarak zıt. Bir de bunlar Musa'nın yasasını uygulayan kişiler. Musa'nın Musa'nın yasasını tek tek kaldıran e, Paulus'tur. Yani Patmoslu Yuhanna'nın hakaret ettiği e, kişidir. Özetleyecek olursak, Yeni Babil diye tabir edilen Patmoslu Yuhanna dönemindeki yapı Roma'dır. Ve şeytanın havarisi dediği kişi de Paulus'tur. Ve unutmayın ki bugünkü Roma sonradan Hristiyanlığın, yani Paulusçu Hristiyanlığın kurucu bölgesidir. Orada güçlenmiştir. Dedikten sonra e, bugünlük bu kadar sevgili arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Allah yolunuzu açık etsin. Eğer inanıyorsanız galip gelecek olan sizsiniz sevgili Müslümanlar. Birlik olun. Nefsani hareket etmeyin. Bu ara şunu da söyleyeyim. Vaktim var mı bilmiyorum. Kamil kardeş videolarını bırakmış, yapma, e, yapmayacağım diyor da yapmasını bekliyoruz kendisinden. İnsanlar hata yapar. E, Haşim e, denen arkadaş çok ağır konuşmuş. Tavırlar sergilemiş. Baktım o videoya. Başkalarını sevindirmeyin inşallah. E, hepimiz e, nefsimizi İslam için bir kenara atmamız gerekiyor. Faaliyette e, ortak noktalarda birleşmemiz gerekiyor. E, bu noktada kim öne çıktı, kim çıkmadı önemli değil. Herkes herkese destek verecek inşallah. Kendinize iyi bakın diyorum. Allah'a emanet olun diyorum.